Kornişin uzunu mu yoksa kısası mı makbuldür? Herkes bunu en çok merak ediyor.
Atasa, otasa.
Kapatasa.
İşlevi.
Buyurun efendim.
Kısa boylu insanlar da perde asabilir mi?
İşen bir tat, pas, tat. Ben bunu bir hakaret olarak kabul ediyorum diyor. Tabii ki asabilir.
Analar erkek evlatları perde asmak için mi doğurur?
Mataşalati, pasata, ko, tasabi, tat, tas, tas.
Kopasa, koko teka si ko teka tek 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 what?
Her annenin hayalinde perde asmasını <laughs> beklediği bir erkek evlat vardır. O hayalle hamile kalır. Perde, perde asmak için büyütür çocuğu.